Babacım. Hayır. Yasak oldu.
Akrabalarını ziyarete mi geldi?
Çınar Ağlayan Zeyno oldu.
Böyle yapsana. Gel gel.
Buyurun, sandal turlarımız var arkadaşlar. Uygun fiyata sandal turları.
Ağlayan Çınar.
Anne. Aa, benim telefonum gitti mi?
Var mı sandallar?
Apollon tarihin verdiği yorgunlukla yan yatmış. Lakin
Var mı sandallar gelmek isteyen arkadaşlar?
yaşamaktan umudunu kesmemiş.
Uygun fiyata sandal turları.
Bağrı yanık, yaprakları hüzün, içi kan ağlarcasına, savaşlara, acılara, kara sevdalara tercüman olmuş. Ardında sevgi bahçesi açmayan gonca bir gül. Önünde oluk oluk gözyaşlarının eseri koca bir gül.
Evet, var mı sandalda gezmek isteyen?